Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir hücreye girilen sayısal değerin son rakamının çift sayı olmasını kontrol edeceğiz. Yine bir veri doğrulama data validation kuralı arkadaşlar. Şöyle kontrol shift aşağı ok yapamıyorum çünkü e, bir sınırımız yok. Veriler çok e, fazla. Dolayısıyla mouse'la seçmeye e, çalışayım. Veri alanım buraya kadar seçtim. Veri sekmesinden gittim veri doğrulamaya. Kuralımı yazıyorum özel bir formül olarak. Biliyorsunuz bir sayı çift mi e, değil mi diye e, bakılıyor. Is even. E, sağdan bir tane almak da son basamağı anlamına geliyor. Dolayısıyla çift mi diyerekten e, formülümü e, yazıyorum. E, sağdan diyorum. Tabii nerenin sağından? Buradaki C ikiyi alıyorum arkadaşlar. Evet ve bir e, kapandı. E, bu şekilde. Şimdi buraya gireceğim. Formül şu anda hata veriyor diyor. E, versin bakalım. Biz bir denememizi yapalım. yirmi üç görmüş olduğunuz gibi yirmi iki de giriyor. E, demek ki son rakamı yani e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on e, girip son rakamını bir girdiğinizde e, kızacak. Son rakamını e, iki girersek hani bir e, T C numarası gibi. Tabi aklımıza hemen şu da gelebilir. Hem şey mi hem şey mi, yani çift mi uzunluğu on bir mi e, gibi sayısal mı kontrol yapmak için de o zaman size bir yöntem aslında bir önce yapmıştık bir parçasını. O zaman e, şuraya gelip arkadaşlar e, gidip bu formülü düzenleyip e, şeyi artırmak gerekecek. Şuraya da e, V içerisinde üçüncü şartı da ekleyerek e, bunu arkadaşlar gerçekleştirebiliriz. Evet. E, İngilizcesi de aynı şekilde is number'a tekrar is even'da yaparak böylelikle üçünü birden yaparak hem çift sayı olmasını e, son rakamının hem e, şey olmasını sağlayabilirsiniz.